ABD'nin İsrail-İran savaşına dahil olması dünyayı ayağa kaldırdı. Rusya ve Çin'den tepki sesleri yükseldi. Kremlin, Trump barış vaadiyle geldi, savaşa girdi dedi. İngiltere ve AB ise, Avrupa Birliği ise saldırıyı savundu. İsrail'i savundu sevgili izleyiciler, Amerika'yı savundu. Birleşmiş Milletler ve Papa'dan dünya liderlerine felaket kapıda, tedbir alın uyarısı geldi.
ABD'nin savaşa dahil olmasına devletlerden ardı ardına tepkiler geldi. Rusya, Washington yönetimini sert bir dille kınadı. Kremlin tepkisini barışçıl başkan olarak gelen Trump, ABD için yeni savaş başlattığı açıklamasıyla dile getirdi.
Экономики.
Amerika'yı kınayan bir diğer süper güç Çin oldu. Washington yönetimi BM ilkelerini ihlal etmekle suçlandı. Orta Doğu'daki gerilimi tırmandırıyorlar denildi. Pakistan kınama yayınlayarak İran'ın kendisini savunma hakkına dikkat çekti. Suudi Arabistan, ABD operasyonunu kınayarak siyasi çözüm çağrısında bulundu. Irak nükleer tesislere yönelik saldırıların bölge istikrarını tehdit ettiğine vurgu yaptı. Umman, arabuluculuk faaliyetlerine askıya aldığını duyurdu. Yemen'deki Husiler Amerika'yı hedef alacaklarını açıkladı. Babülmendep Boğazı'ndan geçecek Amerikan gemileri hedefimizde denildi.
المسلحة اليمنية سوف تستهدف سفنه وبوارجه.
Latin Amerika ülkelerinden saldırıya peş peşe kınama geldi. Venezuela'dan İran'a yönelik bombardımanı kesin ve kararlı şekilde kınıyoruz açıklaması yapılırken Kolombiya tek taraflı güç kullanımını reddediyoruz dedi. Bolivya ABD'yi keyfi hareket etmekle suçladı.
Tiempo de sesiones extraordinarios, no más.
Amerika'nın İsrail'den sonra en önemli müttefiki İngiltere saldırıyı savundu. İran'ın nükleer silah geliştirmesine müsaade edilemez açıklaması yapıldı. Avrupa Birliği de paralel açıklamaya imza atarak ABD'nin arkasında durdu.
All agreed the urgent.
Fransa saldırıya katılmadık mesajı verdi. Müzakere masasını adres gösterdi. Almanya, İspanya ve İtalya'dan da diplomasi çağrıları geldi. Avrupa ülkelerinin BM kararlarını ihlal eden saldırıyı kınamaması dikkat çekti.
Rien ne justifie les frappes sur les infrastructures énergétiques et les populations civiles.
BM saldırıdan derin endişe duyduğunu açıkladı. Saldırıların uluslararası barış ve güvenliği doğrudan tehdit ettiğine vurgu yapıldı. Uluslararası Nükleer Silahları Kaldırma Girişimi saldırıyı yasa dışı olarak nitelendirdi. Papa da dünya liderlerine seslenerek geri dönüşü olmayan uçuruma düşmeden önce tedbir alın çağrısında bulundu.
Cari fratelli e sorelle,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.